Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da keskin nişancı modu oynuyoruz. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Bakalım şöyle bir haritaya. Nereye atlayalım, nereye atlayalım? Ee, karar vermiyorum arkadaşlar. Uçakta bakarız. Evet, uçağa geldik şu anda. Hmm. Rastgele bir yere atlayacağım ya öyle. Şöyle bir yerlere. Hadi Roza oynayış yapalım. Kalabalık olsun biraz. Şöyle tam ortaya inmek için. Heh. Şöyle. Şöyle sesi açalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Öleceğiz mi? Yoksa yaşayacağız mı? İnşallah ölmeyiz. Bir silah. Çok güzel oldu bu benim için. Oha, adam küçücük evde ne buldu? Aa, şimdi de boku yedik. Lan o evde bir sürü şey buldu. Ben burada bulamadım. Şükür. Bunlardan ne yapacağız onu da bilmiyorum ki. Hadi bakalım. Susturucumuzu taktık. Aa, bundan daha iyi olur benim için. S L R. Severim. Allah. Bizim bir numara orada herhalde can çekiyor. Ölecek mi ne? Ben dedim arkadaşlar. Kafasına yedi. Şu tepeden bakalım. Arkadaşlar adamda M K var. Helal olsun. Arkadaşlar görüyor musunuz adamı? yedi bir.
Şöyle Allah. Lan. Lan yardım et lan. Ölüyorum. İki numara. Sene be. İki numara. Yardım et iki numara. Buradayım burada. Arkadaşlar inşallah gelir. Gel be dostum. Kral. Ya kurtar. Arkadaşlar bir de kurtarmazsa var ya. Bakalım. Lan geliyor lan. Oğlum. Allah. Neden böyle oluyor ya Rabbim? Lootla. Loot'a gömül oğlum. Loot'a gömül. Selamünaleyküm. Bay bay. Arkadaşlar bir daha gidelim ya. Hadi be hadi. Lan yeşilli. Yeşilli. Kıyafetini ver. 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 Ana adamda kuş var lan. Lan kuşu ver. Kuş da verilmiyor ki. Beni takip edin bir. Atlatalım gatayı size. Beni takip et. Ben on değil. Ya atladım ya. Üf. Canım çok sıkılıyor arkadaşlar. P U B G oynuyoruz ama yine de canımız sıkılıyor.
Arkadaşlar eğer yorumlara yazarsanız bir saatlik video çekeceğim. Yani bir saatlik video çek yazarsanız hemen çekeceğim. Aha, A V M bulduk. Şansa bak be. Gel dostum gel. O tabancayı her gördüğümde aklıma Mesut geliyor. Komiser Mesut. Arka sokaklara bilmeyen yoktur herhalde arkadaşlar. Neredesin lan? Neredesin? Seni gördüm dostum. Kıpırdama. Kıpır. Oo. Oo arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl vurdum? Adam var ya ne küfür ediyordu bana var ya. Tam bir barışçı hareketi. Arkadaşlar herhalde orada adam vardı. Çünkü benim, benim öldürdüğüm adam o taraflara sıkıyordu. Hadi bir bakalım o tarafa. Tabancayı çektim geliyorum ben. Geliyorum. Gördüm herhalde arkadaşlar. Nerede o? Şuradan çıkar. Çok sakat yerlerdeyiz. Biraz sıkıştık ha. Kaçma lan. Kaçma lan. Uuu, bu tarafta da adam var. Lan her yerde adam var. Bu ne ya? Kardeşim kafanı göster. Sadece bir kafalık dostum. Lan do o ne lan? Lan lan lan. Şu bir. Şu iki.
Gel lan. Top kafalı. Yesene oğlum. Bu bir. Bunu nenem için vurdum. Lan gelme lan. Lan. Lan vurma lan, vur lan onu. Lan vur lan. Lan vursana gerizekalı. Dur sıkıyor, gel şu tarafa gel. Oh be. Nerede o adam? Lan lan lan. Arkadaşlar şu, şu- görüyor musunuz? Onu alacağım şimdi. Lan. Lan çocuk. Lan. Ya sıçtık ya. Her yerden sıkıyor. Oha. Gelmiş lan.
Ananı satayım, nasıl vuruyor? Lan sık lan. Adam. Geri zekalı. Salak. Sık oğlum, sık sık. Üf. Arkadaşlar son bir el daha atalım, hadi gelin. Hadi bakalım. Ay ay. Arkadaşlar bu sefer iki numarayı takip ediyorum. Bakalım nereye atlatacak bizi. Ben zaten her zamanki gibi bir numarayım. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Aa. bir, iki, üç, dört, beş. beş kişi sola, arkaya geçtiler. Herhalde şu tarafa falan atlayacaklar. Gitmiyor oraya işaret. Ya sen nereye atlatıyorsun? Sen nasıl bir insansın? Ya ben buraya atlarım daha iyi benim için ya. Bak görüyor musun arkadaşlar? Burası daha iyi. Küçük yerlerden daha güzel şeyler çıkıyor. Allah. Şimdi ben bunu otomatiğe alırım. Bir sıkarım, bir sıkarım. Başka ev var mı? Yok. Neyse. Elimizdekinden idare edeceğiz herhalde.
Hadi. Sen kimsin dostum? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. La. Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler. Size bir şey desem inanır mısınız? Video çekiyorum. Aynen. Deniz Özaslan. Aynen. Dürbün yok ki bende hiç. Al kanka al. La dur, mermi kalmadı. Geçiyor. Arkadaşlar onu alırız zaten ya. Kankalar siz nerede oturuyorsunuz? Ben Antep'te oturuyorum ya. Zaten otoyu aldım. E yok burada.
Gel kanka gel. Aga bana da bir yedi altmış iki verin ya. Oo, iki numarayla bir numara loot'un içinden geçtiler. Arkadaşlar bu nedir ya? Abi durun durun, hepiniz durun. Bir sessiz olun. Almayı versene şu çocuğa o zaman. Allah pardon al. Al kanka burada abi, hemen bağırma. Agalar YouTube'a yazdıktan sonra abone olur musunuz? Valla olursanız sevinirim. Tamam. Tamam. Valla ben de hiç yok. Bana da bir beş elli altı yedi altmış iki verebilir misiniz?
Bende de M K var. Sıktılar sıktılar. yüz kırk yönünden sıktılar. yüz kırk. Ben zıplaya zıplaya alana giriyorum. Arkadaşlar, bize bir birincilik yakışır ya. Kanka bir vurayım. Ya kanka, seni kurtarayım derken öldüm ya.
Ya seni kurtaracağım. Kankalar, kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı. İyi günler. İyi seyirler.